Şimdi babamın anısını da anlatıyorum. Sonra biraz video falan izleriz. Arkadaşlar dün <laughs> babam işte o yıllık oda var şu karşıda. Ulan baktım. Bunu anlatacağım. Babam yani herhalde kızmaz. Babamın tırnağı, ayak parmağı, baş parmağının tırnağı böyle kan oturmuş simsiyah. Futbolcu parmağı gibi. Aa dedim, ne oldu baba dedim onu. Ya dedi biliyor musun başıma ne geldi? Ne geldi dedim, hayırdır? Uyuyorum dedi. Bir rüya görüyorum tamam mı dedi şimdi. <laughs> Dedim. İşte e, halanla birlikte bir yerden yürüyoruz dedi. Ondan sonra insanlar böyle zombi gibi dedi, tamam mı? Ama o gerginliği de o kadar iyi yaşıyoruz ki. Hepsi böyle uçma yetisi olan, işte yüzleri Walking Dead'teki zombilere benzeyen ve dikkatlice böyle sürekli gözleri senin üstü olduğunu hayal et, o şekilde bizi izliyorlar dedi. Seven Days izlemedi oğlum. <laughs> Yok hayır ya, ne alakası var. Böyle yürüyoruz dedi ama ben gerginliğin farkındayım, sinirin farkındayım dedi, tamam mı? Sinirin demişim ya, işte korkunun farkındayım yani, çok içli yaşıyorum rüyayı dedi. Halan da dedi <laughs> sürekli bana o tarafa bakma diye komut veriyor dedi şimdi. Erkeğiz hani, eğer bir zarar gelirse de biz müdahale ederiz. Bakma diyormuş, bakma diyormuş halam sürekli. Babam da böyle istemsizce tabii ne bakıyorsun lan ayağına bakıyormuş. Ulan diyor bir baktım diyor, o böyle rıt diyor uçarak diyor bir anda yanıma kondu diyor, tamam mı? Bir anda burada bitti diyor. Ben de refleks olarak diyor rüyamda böyle döndüm diyor, ağzının ortasına ayağımla bir koydum diyor tekmeyi. O böyle sümük gibi yapıştı, uyandım diyor. Ama nasıl bir acıyla uyandım diyor, tamam mı? Aa, aa diye uyanmış şimdi bu. <laughs> Abi sen babam ayağınla <laughs> rüyasındaki gibi duvara bir koy. Parmak marmak iptal. Düşün kaç zaman önce olmuş. Şu an parmağı simsiyah böyle. Acı çekerek diyor ama nasıl canım yanıyor diyor. Gittim içeri diyor. Aldım diyor buzluktan buzu. Bastım ayağıma. Acı çekiyorum diyor yani. Ağlayacağım acıdan diyor. Kırıldı sanmış zaten parmağı komple. Ee, ama işte bizim tipik Gönültaş ailesinin huyudur abi. Geçer o ya hani bir şey olmaz ondan diye diye. Kırılmamış, o baş parmağındaki morluk geçmiş. Şimdi en son kan oturum tırnakta kalmış. E, tırnağın düşmesini bekliyor herhalde yani. Ya da işte doktora git, ortadan deliyorlar, kan alıyorlar ya. Böyle bir rüya. Ama şeyi sordum yani hani yanlışlıkla annemin ağzına tekmeyi vursaydın uykunda nasıl açıklayacaktın bunu? <laughs> Çok merak ediyorum. <laughs> Duvara doğru vurması. Ya oğlum rüya çok garip bir şeydir yani. Ben Allah korusun oğlum. Nasıl bir sertlikle vurduysa onu. Komik bir şey yayınlar. Görüşürüz kanka. Kahkahalar atalım diye anlatmadım Johnny. Yani başına gelen bir şey anlat. Aklıma ilk ne oldu? Annemi vurdu. Yok yok.
Duvara vurmuş. <laughs> Ama rüyayı bu arada benim gibi anlatmadı yani. Rüyayı o kadar aslında içli anlattı ki ben gerildim o rüyada. Ya işte rüyanda çiş, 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 çişediğin lan işediğini gördüğünde çişini yapıyorsun ya bazen mesela. Onun gibi bir şey herhalde. Ben kavga ettiğimi hatırlıyorum rüyamda mesela. Yumruk falan atmıştım ama duvara böyle döner tekme atmak da iddialı. Uçurumdan düşmek en iyisi. Ya garip grup rüyalar var ya, uçurumdan düşmek. Bir de hep o düştüğün an final yerinde uyanıyorsun ya, o kötü abi. Aslında orada uyanmayacaksın, bir göreceksin ne oluyor. Hiç karabasan geldi mi sana? Hiç gelmedi herhalde. Yani karabasan rüyada olduğunu bilip sürekli korktuğun ama uyanamadığın versiyonu mu? Onun benim bildiğim bir sürü versiyonu var. Hangisi doğru bilmiyorum. Konuşamamak şey yaşa kabus işte ya. Oo ne çok kişi yaşıyormuş lan. Sümeyra bile evet lanet olsun ona diyor. Eskiden çok korkardım. Artık rüyamda <laughs> Gerizekalı. Egzorsizm yapıyorum rüyamda ne ya? Ben rüyalarımın içinde hep zarar görüyorum. İki kere geldi bana, bir daha da gelmesin. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kadar çok yaşam yaşamanız veya benim henüz yaşadığımdan emin olmamam normal mi? Rüyanı kontrol ediyor musun? Tabii ki de. Rüyamın senaristi benim. Yani genel olarak uyuduğum an farklı diyarlara, farklı boyutlara geç... Ne bileyim oğlum, ne rüyayı kontrol etmek ne ya? Ay çok yorucu bir şey falan diyor chatte birileri. <laughs> Arkadaşlar ben nereye düştüm? Ben ne cahilmişim benim. Millet rüyasını kontrol edip bir de bu kontrol mekanizması üzerine yorum falan yapıyor. Çok yorucu ya. Ben en son ikinde çok yoruldum falan. Ne diyorsunuz oğlum? Kolpacılar. Ne rüyayı yönetiyorsun sen? Hayırdır ya? Lucid rüya evet. Oo. Ben daha çok asitik rüyalardayım. Yani asitiği keşfetmemiş olabilirsiniz. Daha asit rüya gerçekten yani uyku felciyle tam birçoğunuz bilmez. Uykunun yedinci evresi diye bir şey vardı arkadaşlar. Yani bu Perakue uykusu deniyor buna. Perakue uykusuyla yedinci evre arasında sıkışıp kaldığınızda asitik rüya deniyor buna. Asitik rüyada kendi rüyanızı kontrol etmeyip pike sendromu, yani pikeli uyuyan, yok o saçma olur. Başkalarının rüyalarına müdahale edebilme evresi. Bu çok farklı bir boyut. Bakın bunu araştırmayın sakın. Parakure. <laughs> Pike rüya. Tüken Bey. Artist artist konuşmayın lan. Twitter'da, TikTok'ta okuyup okuyup bana gelip burada yok rüyayı şöyle kontrol ettim, böyle yaptım, şunu yaptım. Yürüyün gidin asabımı bozmayın. Ya iki defa açıkta kalıyor onun parfe sendromu. <laughs> Parfe nereden aklına geldi lan? Gördüğüm en korkunç rüya uyandım sanıp yeni rüyada olmam oldu. Of, o bana da oldu. Kardeş yalnız değilsin. Yalnız değilsin, o çok ters köşe bir şey. Bir durum yaşadım. Çarpılır ters döneriz abi. Ya tövbe tövbe ben geyik yapıyorum. Ne bileyim ben ne rüyası var. Ne, ne diyorsun sen? Neye çarpılırız dedin? Herkes konudan konuya. Lucid rüya gerçek. Ya doğrudur ne bileyim Neslihan bilmiyorum. Araştıracağım lan. Vaktimi harcıyorum bunlar. Lucid Rüya neymiş? Lucid rüya veya berrak rüya kişinin rüya gördüğü sırada rüya gördüğünün farkında olması haline ve rüya gördüğün bilincinde olduğu bu rüya... E, biliyorum ben de. Yo biliyorum ben kelime şeyini bilmiyordum. Lucid lan. Neslihan. Herkes biliyor zaten bunu ya. Ben hiç bugüne kadar yaşantınızda rüyadayken ben rüyadayım ya şu an biliyorum. Rahatlığını hiç yaşamadınız mı? Ben yaşadım. Ben yaşadım. Hiç olmadı diyen de olabilir. Hep gördüğüm rüyayı yönetebiliyorum. Rüya olduğunu alıp istediğimi yapabiliyorum. Evet abi. Adrenalina ile <laughs> Gerizekalı, Adrenalina ile nasıl birlikte takılabilirsin? Bunu kendi hür iradenle mi yaptın? Abi astral seyahat. Ee, Yusuf Güney. Yusuf hoş geldin. Bize <laughs> astral seyahat hakkında... Bu arada ben onları dinlemeyi çok seviyorum. Yusuf Güney'in mesela bir videosunu izledim full baştan sona. Çıl soyundum akşam. Tam yatacağım dedim ki bunun bir tekniği vardır, kalktım. Kaybolurum maybolurum dedim şimdi ne olacağını bilmiyorum. Onları dinlemek hoşuma gidiyor ya. Masaka astral seyahat. Masaka'nın da astral seyahat anılarını dinledik. O da iddialı. Güzel. Ama benim ilgim yok öyle şeyler yani. Benim merakım yok. Ben daha çok Gekko'nun yumurtası kaç derecede erkek olur? yirmi sekizde kalırsa nem oranı düşürürsek ne olur falan. Oralardayım. Kordi mesela, Cordyceps ciddi uzun süreli seyahatlerde yani. Kordi hep seyahat. Siz sanıyor musunuz ki bu çocuk normal uykusunu yaşıyor? Hayır, gidiyor on altı saat uyuyor mesela. Bir gün yirmi iki saat evden odadan çıkmadı. Kim bilir nerelere gitti? Mars'a mı gitti? Ayın arkasına mı gitti? Nereye gitti bilmiyoruz. Ruh gibi geziyor. Keşke burada olsa da konuşsak. Böyle bir dizi var. Gözlerinin Ardında diye dizi. İnanılmaz ters köşeli. Gözlerinin ardında. Kendini eğiterek rüyalarda bilinçlenmeyi başarabiliyorsun. Biz bu teknikte ders çalışıyorduk. Çünkü rüyada direkt belleğe erişim mümkün. Ayrıca zaman kavramı orada farklı olduğu için saatler çalışıp aslında on beş dakika kestiriyor olabiliyorsun. Oha! Rüyanda giriyorsun, zaman kavramını yıkıyorsun, rüyanda ders çalışıp gerçek hayatta on beş dakikada saatlerini şey yapabiliyorsun, doğru mu? Peki ben rüyamdayken on beş dakikalık yayın yapsam bunu gerçek hayata transfer edebiliyor muyum? sekiz saatlik yayın gibi. La yalan abi. Hayır Osman dur ya. <laughs> Bir dakika dur, karıştırma Osman. Yok. <laughs> Ne konuşuyoruz şu an? Hiçbir fikrim yok. Beni bir anda aldılar. Biri asit dedi, lucid dedi, küsit dedi, astral dedi, bilmem ne dedi. U S B bellek falan aynen. RAM, mem, memory. Şu an çok farklı yerlere gittik. Rüyasında ders çalışıp Oxford'u kazanan var chatte. Annem kulaklığı aldı ve seni rüya muhabbetini dinledi. Hangisini? <laughs> Ben çünkü ne dediğimi bilmiyorum şu an. Makara, makaramdayım. Oxford sınavda mı alıyor? Öyle alıyor tabii canım. Çocuk rüyasında Oxford'a gidiyor. Bütün sistemi değiştirmiş, halletmiş her şeyi, geri gelmiş. Sonra başvurusunu yapmış. Rüyasında çalışıp kazanıp tekrar rüyası... Oğlum adamla dalga geçmeyin bak. Nerede? Nerede? Onu diyen kimdi ya? Dur chatte adını unuttum onun. Abi arkadaşımın annesi astral eğitim veriyor. Uykusunda istediği yere gidiyormuş. Kaç paraya veriyor eğitimi? Ben de almak istiyorum eğitimi. Ha o abi arkadaşımın annesi astral. Tamam onu okuduk lan dur. Sen de komisyon mu alıyorsun oğlum, dur anladık. Aa dur dentist. Peki arkadaşın astral eğitimi astral yaparak dersi dinlesin. Arkadaşlar bu konuyu kapatalım artık. Bu ne ya? Beynim yandı ya. Asit rüya en iyisi ama.
Asit rüya, Lucid'in yedinci uyku arası. <clears throat> Rüya garip bir şey ya. Rüya gerçekten garip. Peki rüyalarınızı genelde böyle hatırlar mısınız yoksa hep unutur musunuz? Bazılarını hiç unutmuyorum. Evet mesela bak babam harbiden yaşayarak anlattı rüyasını. Ben rüyalarımdan çok etkilenirim bu arada. Günümü çok etkiliyor benim. En sevmediğim şey o. Bölük pörçük uyuyorsam hele rüyalarım böyle çok karman çorman oluyor. Kabusluları oluyor, bilmemleri oluyor. Ve sabah uyandığım an bok gibi uyanıyorum. İşte o çok nefret ettiğim bir şey. Ee, onun önüne nasıl geçilir bilmiyorum ama kötü bir rüya gördüysem, görmek istemediğim bir şey gördüysem, bir sevdiğim kaybı olur, bir şey olur. İlk başta böyle oh diyorum rüyaymış ama bütün gün böyle ölü gibi geziyorum yani. Mutsuz böyle karamsar. Kimse bana dokunmasın yani. Mesela kabus seviyen ne abi? Aksiyon gerilim gibi paranor- paranormal mi? <laughs> Ne bileyim oğlum ya. <laughs> Garip garip sorular soruyor. <laughs> Normal rüya. Oğlum yani paranormal seviyede değil yani. Daha çok e, realistik rüyalar görüyorum. Realistik korku. Drama biraz. Arada bir <laughs> gerizekalı aşk konulu diye bir tanesi. <laughs> Yani I M D B puanı kaç olur? <laughs> Hay Allah'ım ya. I M D B puanı verecek olsam bilhassa dramatik rüyalarıma gerçekten çok net sekiz nokta dokuz altına inmez. Ama paranormaller genelde gerçek hayattaki gibi dört ila beş arasında gidip geliyor. Bu şekilde yorumlayabiliriz rüyalarımı. Bilinç dışının yansıması. Çok üstüne durulacak bir konu değil abi. Güldüm ya. <laughs> İşte o yani. Ben de yıllardır dur şu bir rüyamı yorumlayayım diye takım. Ben bu tip şeylere çok anlam yüklemiyorum sanırım ya. İnsanlardan belki bir tık farkım o olabilir. Yani rüya, rüya görüyorum, kabus gördüm tamam yani hani bilinçaltım bana bunu gösterdi. O üzerinde ben, ben çok takıntılıyım arkadaşlar. Bunlara girersem işin içinden çıkamam. Ben de bayramın ikinci gününden beri gerçekçi rüyalar, kabuslar görmeye başladım. İşte dönem dönem. Oğlak burcu işte. <laughs> Şimdi buradan da buraya. İyi ki oğlağım ya. Balık burcu olsam mesela yanmıştık, anladın mı? Ağlardım burada oturup. Abi az önce etkiliyorum dedin tüm gün boyunca. Evet Aleyna. Yani normal bir insan olarak rüya görüyorum. Rüya uyanıyorum böyle. Of çok kötü kabus gördüm diyorum. Böyle moralim bozuk uyanıyorum. Bu kadar yani hani. Az önce etkileniyorum dedin demenin sebebi ne? Hani etkileniyorum işte. <laughs> Boş muhabbetini ben açmadım. Bir de bak kaçıyor millet. Önem vermiyorum dedin ya ondan herhalde. Ben nerede yanlış anlaşılıyorum? Artık kendimi anlatamıyor muyum ben? Şimdi şöyle. O benim kontrol edebildiğim bir şey değil. Yani rüya görülüyor ya. Görüyorum ya rüya yani. Kontrol bende değil ya. Uyanıyorum. Rüyayı görmüşüm. Eh ne gördüysem gördüm be. Çıkıçı kıçı olmuyorum yani. Etkileniyorum. O rüya görüyorum. Beynim bana reaksiyon veriyor. Diyor ki şu an moralin bozuk senin yani. Çünkü etkilendin rüyandan. Hani onu detaylarıyla ilgilenmiyorum. Yani rüya nasıl görülür, rüya peki bu seyahatler bilmemler, orta uyku bilmem ne. O terimlerini bile bilmem. İlgi alanım değil yani bu kadar. Erkeksi bir tonla. <laughs> Boş ver, uyuma. Var var, benim arkadaşım var bir tane öyle çok kötü rüyalar görmeyeyim diye uyumamaya çalışıyor. Koyayım sonra uyuyamadığı için vücut reaksiyona girip <laughs> bir, bir buçuk gün uyuyordu. <laughs> Bir buçuk günlük rüya görüyordu. Toplam otuz sekiz saniye. O da psikolojik problem. Her şey psikolojik ya. Bak sallanmaya başladım. <laughs> Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Neyse, iyi ki Oğlak burcuyum. <laughs> Hemen odağımı işe çevirmeliyim. Bu şekilde akıl sağlığımı koruyabileceğim. Abi sen etkilendin gibi. Hayır hayır, etkilenmedim. Abi niye sallanıyorsun? Chat psikolojimi bozdu. İkizler burcuyum diye bana iki yüzü diyorlar. <laughs> Salaklar. Keşke birazcık araştırsalar. İkizler burcunu niye öyle yorumluyorlar ki? Cahiller çünkü. Hep Venüs'ün suçu. Onların burçlarını öğrenmek lazım. Etkilenmişler. <laughs> Abi iyi misin? Ya işte R P yapıyorum oğlum ya. Bunun sonu buna döner. Hadi. Şimdi Orkun Işıtmak istedim. <laughs> Dur bekle. Ne videolarımız var bir ona bakalım. Yeter bu kadar sohbet ya. Bir dakika, şu tansiyon aletinin bir yorumu var. Hiç daha kelime bile... Rüyamda gözlerimde ve kollarımda kırmızı bantlar olan varlıklar görüyorum. Üzerime kalkan gibi şeyler atıp yere vurarak ateşli şeyler çıkarıyor. Ve sarı nesne bırakıp arkama içip aynı ses tonuyla sürekli Ekao diye bağırıyor. Ya oğlum sen harbi banlanacak adamsın ya. Of ya, bir ciddiye alayım bir okuyayım dedim. Belki de konunun içine girmiştir. Bir reaksiyon verir, bir şey yapar dedim. Herife bak ya. O e, burç konusunda uzman olan arkadaşımın yanına gidiyorum. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Yayındayım.
Farkındayım.
Biz, <laughs> biz, biz, bizi, bizi bu konuda aydınlatmanı, yani bir konuda bizi aydınlatmanı istiyorum.
<chuckles> Peki abi. Elimden geldiğince.
Uzmanlığına dayanarak. Eyvallah. Seven Days videolarını hazırladığın dönem süreci boyunca, yani o süreç boyunca farkında olmadan kontrol edebildiğin rüyalara denk geldin mi?
Evet.
Yani kabus gördün mesela bu süreç, süreçte ve o kabuslarla mücadele edebildiğin bir an var mı?
A! Bilmem gerekiyor. Yok ya, hiç zombi görmedim.
<laughs> Zombi görmedin.
Yok, hiç denk gelmedim, karşılaşmadım kendileriyle.
Ha, ha, hangi burçsun montajer?
Yay.
Yay. Yükselenim yay. Yaylar biraz böyle arkadaşlar. Yani durumu tamamen hani bloke edip yani hiç görmedim. Bak o işte Aleyna rüyasından etkilenmiyor net anlamda. Yani rüyasını kontrol altına alabiliyor. Etkilenmiyor onlar. Yaylar etkilenmiyor. Evet.
Evet, doğru.
Doğru.
Eee, çok çok kötü bir rüya görmüştüm. Rüya değil bence gerçekti ama çok fazla etkilememişti ama ilk bir dakika bir kalbim çıkacaktı yerinden.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşürüz montajer.
Peki abi, görüşmek üzere.
<laughs> Ne anlattın lan, söyle bakayım az önce.
<chuckles>
Ne, bir rüya gördün. Ee, bir dakika boyunca çok korktun mu rüyanda?
Ya şöyle, yani rüyayı istersen anlatırım da uyandım, kalbim gerçekten yerinden çıkacaktı. Küt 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 vurdu. Sonra bir su içtim, tekrar uyudum. Yani çok etkileyebilirdi beni ama çok sıradan karşılaştım o, o gün nedense bilmiyorum. Ama çok kötüydü.
Ne gördün?
İnanılmaz rezil. Anlatayım mı?
Anlat lan.
Peki.
Bir saniye kapımı kapatmam gerekiyor. Ya bilmiyorum. Ya, in- yani buna inanması biraz zor da gerçekten çok kötüydü. Bir gün normal.
Biz rüya, rüya konusunda chatimizde aşırı uzmanlar var. Aşırı ama bak. Yani rüyasında ya daha pratik oluyor diye gerçek hayatta değil, rüyasında ders çalışan, yani rüyadaki zaman kavramıyla gerçek hayatı kontrol edebilen arkadaşımız var. Düşün. O yüzden gönül rahatlığıyla anlat, hemen yorumlayacaklar.
Oo. Peki. Çok uzatmayacağım. Bir gün sıradan bir gün normal yattım yatağa.
Tamam.
Bir anda böyle gözüm açıldı. Yani uyu uyku arasında bembeyaz bir şey gördüm. Gerçekten inanılmaz bir şekilde parlıyordu ve yanımdaydı.
Ya, tamam.
Sadece evet, sadece o dirsek kısmını hissettim ve hani göremiyorum. Hani çok beyaz olduğunu faş biliyorum. Göğsüme doğru o dirseğiyle baskı uygulamaya başladı. Yani şu an bastırdı ve kulağıma gelip dedi ki dinin ne diye sormaya başladı. Ve ben hani böyle şey yapamıyorum, cevap veremiyorum. Böyle e, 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 e oluyorum. Benden cevabını aldığı an direkt şey oldu. Gitti. Nasıl gitti bilmiyorum ama direkt doğruldum. Su içtim. Kalbim küt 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 vurdu. Götümü döndüm uyudum geri. Ay, in- inanılmaz kötü dakikalardı benim için.
Allah Allah.
Hani beni etkileyen şey kulağıma yaklaşıp dinin ne sorusuydu.
Direkt inancını sordu sana ve cevabını alınca rüya bitti ve sen küt küt at, kalbin atarak uyandın.
Evet. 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 Gözüm açıktı. Öyle hatırlıyorum. Yani direkt doğruldum. Tekrar "Ah, gözümü açtım, doğruldum, su içtim" diye. Yani gözüm açıktı, doğruldum, suyumu içtim ve geri yattım. Ha, çok yani çok garipti benim için o gün. Hayır, tamam karabasan olabilir, sıkıntı yok ama ben de karabasanı çok fazla kez yaşamışım, yaşadım ama hiçbir yaşadım.
Oğlum <laughs> yaşadın mı Karabasan?
Ya nasıl oluyor biliyor musun abi? Yani ben şöyle çocukken de çok aynı rüyayı üç kere görmüştüm karabasanla alakalı. Böyle yatıyorum, tamam mı? Yattığım yer direkt şeyi görüyor. E, odanın kapısını. Gözlerim açık hareket edemiyorum. O odanın kapısını biri zorluyor. Yani çıt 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 uğraşıyor. Hani müdahale etmek istiyorum ama kıpırdayamıyorum. Görüyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. Bu çok farklıydı onlardan.
Ay evet yazıyor herkes işte, yaşayanlar hemen. Bu da uyku felci. Çok enteresan ya. Bugün psikolojik olarak net insan uykusunda bir, bir, bir yüz kişi falan yaşayacak gibi bunu.
Hani şeyden de etkilenen birisi değilim. Otururum hani böyle indir cindir bunları konuşurum sonra uyurken etkilenen birisi değilim. O gün öyle bir muhabbet de olmadı. Random bir günde öyle bir s- değişik bir olay yaşadım.
Çok enteresan ya. Lucid rüya. Tamam Neslihan anladık. Lucid rüya diye bir şey biliyorsun Neslihan. Ben de öğrendim bak sayende. <laughs> Nasıl yağ çekiyor ya. Tamam bak sen ke- kelime anlamını biliyordun. Yani ki, biliyordun lucid'in ne olduğunu. Ben okuyunca zaten bildiğim bir şeyi konuştuk. Bosemar galiba para attı. Ben ne atacağım rüya görmüyorum. Üstüne balık burcuyum. Hii. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çok kötü. Bosemar çok kötü. Ee, bu konuyla hemen seni Beyza ben sana iletiyorum. Beyza hemen yardımcı olur musun? Maaş geldi. <laughs> Enteresan ya. Ben bayağı chatte bu tip konular işte merak sen me- ki meraklı değilim diyorsun değil mi montajer? Böyle şeyleri araştırıp da etkilenmiyorsun yani.
Yok abi hiç. Yani okusam da etkilenmem. Bana çok normal sıradan gelir ama yaşayınca farklı oluyor.
Abi Allah için kötü rüya konuşmayalım. Gece rüyamda ya bak işte kendini şartlama öyle ya. Of neyse montajer vallahi teşekkür ederim. Yani karabasan kötü bir şeymiş. Yaşadığın için üzüldüm açıkçası. Ben yaşadım mı hatırlamıyorum ama yaşasaydım herhalde bilirdim yani hani.
Ya rica ederim abi.
Şu...
Yaşasan fark edersin onu. Yani fark etmeme gibi bir durumu yok onun.
Çok kötü rüyalar gördüm. Çok ciddi kabuslar da gördüm. Yani ağlayarak uyandığımı da biliyorum. E, altıma işediğimi de biliyorum. Korkudan değil, e, tamamen rüyamda işediğim için. Ama şey değil yani, o kadar aklımdan çıkmayan bir şey yaşamadım.
Sadece bir kere gördüm o bana soru soranı. Ondan sonra bir daha görmedim. Cevabını alınca gitti herhalde yani. İstediği cevap verdim.
Bu bence çözümü nedir? İlacı şey Bosemar bu kadar para atacağına şunu şu an bir psikoloğa sorabilirdim bu fiyata ya. Ne bileyim oğlum ben çöz ilacını milacını. İstiyorsan yüzde on komisyon alıp yollayayım bir psikoloğa, bak direkt bağlantı kurabilirim sana. <laughs> Femo ya. Yatağında yemek yeme de. Yiyorum. Montajer yatağında yemek yedin mi hiç? Yiyor musun?
Hayır abi. Asla.
Niye?
Nasıl?
<laughs> Kim? <laughs>
<laughs>
Şş lan bir tane şey çakalım mı bu hafta? Salla kazan.
Vallahi güzel olur. Hem farklılık oluyor, iyi de oluyor da ben çok başarısızım abi ya.
<laughs> Niye lan, ne alakası var? Bir salla kazan yap.
Sallayamıyorum ki.
<laughs> Ulan bir eğlenekle salla kazan yapalım ya.